Bu işte bu, evet bu aynı adam. Çocukları da bu adam aldı.
Dikkatli bak hadi. Aynı adam mı?
Evet evet, kesinlikle aynı adam. Evet, bu o adam işte.
Yani şimdi tetikçi ve kaçıran kişi aynı adam. Bu kişi kim olabilir? Bu adamı yakalarsak Hansini'nin cinayeti hakkındaki gerçeği de öğreneceğiz. Ve çocukları kaçıran kişiyi de.
Çandel ailesi için acı haberler bitmek bilmiyor. Bay Rajiv ve Hansini Chandel'in kızı Kanak kaçırıldı. Rajiv Chandel bu sabah silahlı saldırıya uğradı ve karısı Hansini Chandel ne yazık ki yaşamını yitirdi. Bu ailenin başına gelen ikinci üzüncü vaka olarak kayda geçti.
Her şey er geç yoluna girecek. Bakın Rajiv ve Kuhu fidyecilerin söylediği yere ulaşmak üzereler.
Kuhu'ya parayı getirmesini söyledim. Parayı aldıktan sonra ne yapacağımıza birlikte karar veririz.
Gir Dünyama yeni bölümüyle yarın akşam Kanal 7'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.